Ayarlara geldi mi bu? Emre!
Dur be amına.
Hadi yap daha Cevat amına.
Aa, benim hesap yayın açılmış.
Açılmış mı? Kim? YouTube'dan Bubble. Şu an yayındasın aynen. Kaç P var? Şu an iyi, netliği kanka.
Benim mi?
Aynen, şu an netliği çok güzel.
yedi yüze kaç? yedi yüze kaç çıkıyor yani baba? yedi yüz yirmi mi?
yedi yüz yirmi şu an. Aynen de şu an iyi yani. Net yani.
Lan yeter ya. Dur. Yayını durdurdum ben. Kapattım.
İyi netliği kanka.
Google Meet'e geldin mi sen?
Dur is- atayım, attım onu. Memo'nun attığını.
Dur bekle, atıyorum. Ben sana atıyorum. Yeni bir tane atıyorum.
Ben her şeyi yaptım o şey.